Ben elli beş kiloyum zaten. Şu kadarcık olmuş. Asla suratınızın değişmesinden ve mimiklerinizden utanmayın hanımlar. Ha, tamam şuydu değil mi?
Evet.
Bak yüzerken işinize yarar. İlerleyen dönemde kas göreceksiniz burada kızlar. Öldürmeyen acı güçlendirir, unutmayın. Bak bunu evde de yapabilirsiniz su şişeleriyle. Ama dayanın.
Atına bindi Müge Hanım.
Atına bindi şimdi düşecek geriye doğru.
Çok yatmıyor.
Değil mi? Oh.
Evet, kadınlar bunu evde nasıl yapar? Koltuğun altına sıkıştırır.
Ne yapar? Evet, koltuğun altına ya da sandalye, sağlam bir sandalye.
<laughs> Sandalyeyle geri gider sonra. <laughs> Evet.